Ben Gülfem, on dört yaşındayım. Eğer benim yaşlarımdaysanız veya benden küçükseniz, birazdan anlatacaklarım büyük ihtimalle size inanılmaz gelecek. Örneğin anneniz sizi okul için uyandırdığında sabah dörde kadar Roblox oynadım. Çok uykum var. Bugün okula gitmeyeceğim diyebilir misiniz? Ben dün sabah anneme aynen böyle söyledim ve o da iyi uykular tatlım diyerek yanağıma bir öpücük kondurdu. Bir örnek daha vereyim. Henüz on iki yaşındayken babanıza dövme yaptırmaya karar verdim. Bildiğin iyi bir dövmeci var mı diye sorduğunuzda iş yerinde çok güzel dövmeleri olan bir kız var. Dövmecisinin telefonunu alıp sana göndereyim cevabını verir mi? Ben babama söylediğimde aynen bunu dedi. Ertesi hafta ona kolumdaki ejderha dövmesini gösterdiğimde de harika görünüyor. Bence en kısa sürede diğer koluna da bir dövme yaptırmalısın diyerek beni cesaretlendirdi. Başta da söylediğim gibi bunlara inanmamış olabilirsiniz. Çünkü hepimizin bildiği üzere normalde ebeveynler çocuklarının yaptığı her şeye karışır. Anlamlı anlamsız bir sürü kural koyarlar ve çocukların hiç sorgulamadan bu kurallara uymasını beklerler. Çocuklar da mecburen ailelerinin sözünü dinlerler. Çünkü karşı çıkarlarsa küçük veya büyük cezalara maruz kalırlar. Arkadaşlar, size çok tuhaf gelebilir ama bizim evde bu türden kurallar kesinlikle yok. Annem ve babam bana ne yapmam gerektiğini asla söylemez. Aynı şekilde yaptıklarımı da sorgulamaz. Üstelik bu durum kendimi bildim bileli böyle. Hatta küçükken sadece bana değil, her çocuğa böyle davranıldığını sanıyordum. Ancak ilerleyen yıllarda diğer çocukların aileleriyle ilişkilerinin nasıl olduğunu gördüm ve bizim evdeki kuralsız hayatın sadece bize özgü olduğunu anladım. Annemle babam bana her zaman yetişkin biriymişim gibi davrandılar. Örneğin okula başlama yaşım geldiğinde beni karşılarına alıp "Gülfem, okula gitmek istiyor musun? Dilersen özel öğretmenlerle evde eğitim görebilirsin. Ne yapacağına sen karar ver" dediler. O zamanlar çok küçüktüm ve okulun ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. Fakat yine de çocukların neredeyse hepsinin okula gittiğinin farkındaydım. Onlarla oynamanın eğlenceli olacağını düşündüm. Sırf oyun aşkına okula gitmek istiyorum dedim. Bunun üzerine babam anlaştık ama bir gün fikrin değişirse okulu bırakabilirsin. Böyle bir karar aldığını bize söylemene bile gerek yok. Okula gitmediğini görünce anlarız dediler. Başlarda okula sadece oyun oynamak için gidiyordum. Ama zamanla okulda öğrendiklerim çok hoşuma gidince sürekli gitmeye karar verdim. Bu arada merak edenler için söyleyeyim. Notlarım hiç fena değil. Ancak annem veya babam bugüne kadar bana bir kere olsun ödevin var mı veya filanca dersin sınavından kaç aldın diye sormadılar. Ben iyi bir notumu annemle paylaştığımda o da benimle birlikte sevinir. Ama sonrasında bir daha kimse o konuda konuşmaz. Evet, okula gidiyorum ama üzerimde hiçbir şekilde ebeveyn baskısı yok. Bunun da okul performansımı pozitif etkilediğini düşünüyorum.
Peki annem ve babam neden böyle davranıyor? Çünkü büyüklerin koyduğu kurallar ikisinin de başına bela olmuş. Annemin çocukken çantasında taşıdığı bir defteri varmış. Ebeveynleri yeni bir kural koyduğunda hemen oraya yazıyormuş. Uyması gereken o kadar çok kural varmış ki eğer defterine yazmazsa unutuyormuş. Babam